Kadınlar dekolte güzel olur. Dekolte hanımlara yakışır ama kültürlü, görgülü, kaliteli bir toplum gerekir. Öküzlerin içine dekolte hanım sokarsan öküzlerin saldırısı meydana gelir. Ama insanların içindeyse insanlar onlara çok saygılı olur. <clears throat> Çok değer verir. İnsanların ruhunda çok olumlu etki yapar. Kadın olduğu yerde kavga olmaz. Gerilim olmaz, nezaket olur. Mesela kadınların olmadığı yerde kabalık olur genelde. Değil mi? Mesela bir tane bile kadın olsa herkes nezaketini takınıyor. Kadın her yere kibarlık, nezaket yeri. Şehirler kadınlar için kurulur. Bak şehirler kadınlar için kurulur. Kadın olmasa şehir kurulmaz. Ya bağnazlar bıraksınlar, öyle bir din anlayışı yok onlar. Bir şekilde şeytanın oyununa gelmişler. Bağnazlar. Yani zaten gerçeği gördünüz. Dinde müzik, eğlence hepsi var. Kadınlar dekolte de giyiniyor, istediği gibi. Bak aksini hiç ayet gösteremediler bana. Hep bağırıyorlar, çağırıyorlar. Yani bayağı çırpınıyorlar. E diyorum ki bir tane ayet verin yanlış yaptığımıza dair. Yok ya ayet yok diyor. O zaman ben doğruyum. Siz yanlışsınız.